Anam Messi la. Ana!
Messi!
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 Aç kapıyı lan.
Jolín. Llámalo Bismarck.
Telefonuna bakıyoruz.
Messi, eres la puta máquina.
Messi bir atacağım mı bugün, atacağım mı?
No me dejan pasar, eh. Está diciendo.
Adam giremiyor ki içeri.
Espera que me suba atrás.
Çekiyorum oğlum.
Video mu çekiyor?
Lan Messi!
Oscar, la cámara.
Oğlum şaşkınlık içerisindeyim lan.
Aquí, Oscar.
Milli Messi. Lan!
Así Vargas uno, ¿eh?
Camı aç camı.
Está diciendo, cago en diez, me están poniendo el coche.
Ana Messi'ye bak.
¡Eres el puto amo, Messi!
Lan! Messi! Messi bir imza la. Messi dur! Aa! Gitti. Messi! Messi! Ana Messi la. Kapatıyorum.
O ne la öyle? Oğlum taklidi falan mıydı lan?
Oğlum dublörü müydü lan o? Messi'ye bak.
Ana.
Anam Messi'ydi.
Ne? Evet evet. İttirmeyin lan.
O Messi la. Messi'ydi değil mi?
Abi şaka mıydı acaba? Ya herkes Messi Messi diye atladı.
Messi ya.
Çok benziyordu da. Messi'ydi lan işte, daha ne olacak?
Adam arabasıyla gelmiş.
Araba biraz eski. Kötü bir şeydi. Q yediydi de yani olsun. Ben Messi olacağım.